Bulunan buz patencisi vücudunun şeklini değiştirmeden kayıyor. Şekil ikideki sürat patencisi yatay sürtünmeli düzlemde doğrusal yörüngede hızlanarak hareket ediyor. Şekil üçteki silindir yatay sürtünmeli düzlemde sabit öteleme hızıyla hareket ediyor. Buna göre buz patencisi, sürat patencisi ve silindirden hangilerine hareket yönleriyle aynı yönde sürtünme kuvveti etki eder demiş. Arkadaşlar birinci hızlanıyor, yavaşlıyor ya da sabit hızla gidiyor, herhangi bir şey söylemiyor. Gerek de yok zaten. Hareket yönü sağ tarafa doğru olduğu için bu sadece öteleme hareketi yapmış olur. Hareket yönü sağ tarafa doğru olduğu için bunu etki eden sürtünme kuvveti sola doğru alacağız. Şimdi ikinci de birinciden farklı bir durum var. Buna dikkat arkadaşlar. Şimdi sürat patencisi hızlanıyor. Hızlanıyor da nasıl hızlanacak? Ayağını yere sürterek, yani geriye doğru ayağını sürterek aslında hız kazanmış oluyor. Yani ayağını geriye doğru ittirdiği için ayağını etki eden sürtünme kuvveti ters tarafa doğru, yani sağ tarafa doğru olmalı. Bakın hareket yönünde bir sürtünme kuvveti etki etmiş oldu. Ya normal sadece bir kayma hareketi yapmıyor aslında. Şekil birde evet sadece kayma hareketi yapıyor. O yüzden hızlanması, yavaşlaması ya da sabit hızla gitmesi önemli değil. Harekete ters yönde kuvvet gidecek. Ama burada yerden destek alarak ayağını geriye doğru ittirerek ileri doğru gittiği için ayak geriye doğru hareket ettiğinden ayağını etki eden sürtünme kuvveti de ön tarafa doğru olmuş oluyor. O yüzden sağ tarafa doğru olmuş oldu. İkinciyi alacağız. Birinciyi almadık ama ikinciyi alacağız bu anlamda. Şimdi üçüncüye baktığımızda dönen cisimlerde farklı durumlar var arkadaşlar. Şimdi kabaca söyleyeyim. Bir de merak edenler için bir tık daha ayrıntısına girebiliriz. Birincisi de eğer cisim hızlanıyorsa sürtünme kuvveti arkadaşlar harekete ters yönde diyoruz. Yani geriye doğru diyoruz. Bunun sebebini söyleyeceğim birazdan. Yavaşlıyorsa sürtünme kuvvetini aynı yönde kabul ediyoruz. Sabit hızla gidiyorsa sürtünme kuvvetini sıfır diyoruz. Yani almıyoruz. Bu mantıkla soruyu çözebilirsiniz T Y T mantığında. Ama ispatı birazcık A Y T kısmına girmiş oluyor. Torkla alakalı bir kısım. Merak edenler için çok az söyleyeyim isterseniz bunu. Şimdi olayımız şöyle gerçekleşmiş oluyor burada. Şimdi bir defa hızlanabilmesi için buna bir yer tarafından tork etki etmesi lazım. Ya sağa doğru mutlaka bir kuvvet etki ediyordur. Burada bir kuvvetimiz vardır. O ayrı yeter. Ekstradan bir de dönmesi için bunun, yani dönerek hızlanması için yer tarafından buna bir tork etki, etki etmesi lazım. O torkumuz da bakın dönme yönü bu taraf olduğu için sürtünme kuvveti sol tarafa doğru etki ederse bu merkeze göre bu F kuvvetimiz bu yönde bir tork oluşturur. Dolayısıyla onun hızlanmasını sağlar. Ondan dolayı sürtünme kuvveti geriye doğru olmuş oluyor burada. Ama yavaşlayan cisimde ise şimdi hareket yönü sağ tarafa doğru, bunun dönme yönü sağ tarafa olmuş oluyor. O zaman biz ters yönde bir tork oluşturalım ki sürtünme tarafından yavaşlıyor olsun bu. Bakın sürtünme kuvveti sağ tarafa doğru olursa merkeze göre ne yapar? Burada bir tork oluşturur bu yönde. O tork da ne yapar? Yavaşlatmış olur dolayısıyla. Ama üçüncüsünün açısı hızında bir değişiklik olmadığına göre yer tarafından herhangi bir tork yaratılmış olmasın. Yani sürtünme kuvveti oluşmasın diyoruz. Bu anlamda arkadaşlar cevabımız yalnız sürat patencisinden Bursa olacakmış.